Satranç oyununda özel durumlar ve hamleler de vardır. İspanyol Ruy Lopez'in on altıncı yüzyılda koyduğu geçerken alma kuralı bu özel durumlardan biridir. Oyun ilerlemiş ve oyuncu piyonunu yatayda üç sıra ilerletmiştir. Rakip, başlangıç pozisyonundaki piyonunu iki kare ileriye taşıdığında iki piyon yan yana gelir. Bu durumda geçerken alma kuralı uygulanabilir. Piyon, rakibi sanki tek kare sürülerek çapraza gelmiş gibi davranır ve taş alır gibi çapraz kareye ilerler. Bu hamle yapıldığında yanda duran rakip piyon yenmiş olur. Yani oyundan çıkarılır. Kuralın önemli noktası bu hareketin sadece iki kare birden ilerleyen rakip piyona karşı yapılabilmesidir. Piyon dışındaki taşlar ya da tek kare ilerleyen piyonlara karşı bu kural geçerli değildir. Geçerken alma kuralı, rakip piyon iki kare ileri çıktığı anda uygulanmalıdır. Piyonu almayıp başka bir taşla hamlesini yapan oyuncu bu hakkı kaybeder. Satrançta her hamlede sadece bir taş hareket ettirilebilir. Bu kurala uymayan tek hamle roktur. Rok yapıldığında şah ve kale yani iki taş birlikte hareket ettirilir. Bu hamlenin amacı şahın güvenliğini sağlamak ve saldırıdan daha iyi koruyabilmektir. Rok yaparken şah kaleye doğru iki kare götürülür. Kalede şahın üzerinden atlatılarak diğer yanına geçirilir. Bu harekete rok adı verilir. Rok yapabilmek için şahla kalenin arasında hiçbir taşın bulunmaması gerekir. Rok, şahın her iki yanına doğru da yapılabilir. Şahla kale arasında iki kare bulunan kenara doğru yapılan bu hamle kısa ya da küçük rok olarak adlandırılır. Şahla kale arasında üç kare bulunan uzun kenara doğru yapıldığında ise uzun ya da büyük rok denir. Rok yapabilmek için hem şahın hem de rok yapılacak taraftaki kalenin daha önce hiç hareket etmemiş olması gerekir. Şah tehdit altındayken, yani rakip şah çektiğinde bu hamleden kurtulmak için rok yapılamaz. Rok yaparken dikkat edilmesi gereken bir başka önemli kural, şahın geçeceği ve yerleşeceği karelerin rakip taşların kontrolünde olmamasıdır. Örneğin bu durumda fil, rok yapıldığında şahın geçeceği kareyi tehdit ediyor. İşte bu tip durumlarda rok yapılamaz. Çünkü oyuncu kendi şahını tehdit altında bırakacak bir hamle yapamaz.
Rok yapmak şahla ilgili bir hamledir. Kale tehdit edilse bile kurallara uygunsa rok yapılabilir. Satranç oyununu kayıt altına almak için hamlelerin yazıldığı kağıtlara notasyon adı verilir. Oyuncuların tüm hamleleri sırasıyla yazılır. Bu işlemin amacı hem oyunun nasıl geliştiğini izleyebilmek hem de tüm hamlelerin doğru yapılıp yapılmadığını kontrol edebilmektir. Notasyon sayesinde imkansız hamleler kolayca görülebilir. Satranç oyununda puanlama sistemi kullanılır. Kazanan oyuncu bir puan alır. Oyun berabere biterse her iki oyuncuya da yarım puan verilir. Oyunu kaybeden tarafsa puan alamaz. Son yıllarda yeni bir puanlama sistemi daha kullanılmaya başlandı. Oyunda kazanmayı özendirmek için futbol karşılaşmalarında da kullanılan üç puanlık sistem de uygulanıyor. Bu puanlamada kazanan oyuncu üç puan alır. Beraberlik durumundaysa her iki oyuncuya da birer puan verilir. Kaybeden yine puan alamadan masadan ayrılır. Satranç turnuvalarında alınan toplam puan önemlidir. üç puan alarak daha çok puan toplamak için oyuncular beraberliği değil, kazanmayı hedefleyerek oynarlar. Böylece oyun çok daha heyecanlı bir hal alır.